Akika, dünyaya gelen bir çocuğun şükrü olarak kesilen kurbandır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: "Her çocuk akika kurbanıyla rehin alınmıştır. Doğumunun yedinci gününde onun için kurban kesilir, saçları tıraş edilir ve ismi konulur." Akika hem Allah'a şükürdür hem de çocuğun hayatına bereket getiren bir sadakadır. Kesilen etler ihtiyaç sahiplerine dağıtılır. Böylece bir ailenin sevinci birçok haneye umut olur. Gönüllü Vesileler olarak sizlerin niyetleriyle akika kurbanlarınızı kesiyor, Afrika'daki ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Ve en geç yirmi dört saat içinde kurbanınızın video kaydını size iletiyoruz. Akika kurbanınızla bir çocuğun hayatına bereket, bir annenin kalbine huzur, bir yetimin sofrasına mutluluk katabilirsiniz.